Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle onuncu sınıf matematik kitabı sayfa yetmiş dokuzdaki konu değerlendirme sorularına devam ediyoruz. yirminci sorudayız. Babası Hakan'ın yeni kumbarasına bir T L atmış ve her gün bir önceki gün attığı paradan iki T L daha fazla para atacağına söz vermiştir. Buna göre A şıkkı onuncu güne kadar her gün Hakan'ın kumbarasında biriken parayı gösteren bir tablo hazırlayınız. Şimdi A için bir tablo yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gün boyunca para atacak. Ve, e, ilk gün bir lira atmış. E, ve her gün bir önceki gün attığı paradan iki T L daha fazla attığına göre her gün iki fazlası para atmış. Yani üçüncü gün beş lira atmış, üçüncü gün yedi, dört, beşinci gün dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi ve on dokuz şeklinde para atmıştır. Bunu tabloyla bu şekilde gösterebiliriz. B şıkkında ne diyor? Tabloyu inceleyerek geçen gün sayısını T ve kumbarada biriken para miktarını P ile gösterirsek arasındaki ilişkiyi analiz ediniz diyor. Şimdi birinci gün, birinci gün kumbarasında bir lirası olacaktır. İkinci gün ise, ikinci gün ise bir lira birinci gün atmıştı. İkinci günde üç lira attı. bir artı üçten ikinci günde dört lirası olmuş olacak. Üçüncü gün bir artı üç artı beşten dokuz lirası olacak. Dördüncü gün bu sefer şu dört tane miktarı topluyoruz. bir, üç, beş ve yediyi topladığımızda oradan da on altı lirası olacak. Ve bu beşi bu şekilde devam ediyor. onuncu gün ne olacak? onuncu günde şunların hepsini topladığımızda yüz lirası olacak. Şimdi burada dikkat ederseniz birinci gün bakın bir lira, ikinci gün işte ikinin karesi dört lira, üçüncü gün üçün karesi dokuz lira, dördüncü gün dördün karesi on altı lira, onuncu gün onun karesi yüz lira. Yani bu sayıları toplayarak gittiğimizde bu arada da bu şekilde devam edecek. Hmm, şimdi C şıkkına geçiyorum. P'yi T'nin bir fonksiyon olarak ifade ediniz. O zaman nasıl yazarız? Biriken parayı P harfiyle gösterirsek eğer, gün sayısında T, T gün sayısı neyse gün sayısı birinci gün bir lira, ikinci gün dört lira. Yani bu gün sayısının karesi kadar ne yapıyor? Parası birikmiş oluyor. Dolayısıyla bunu fonksiyon olarak bu şekilde gösterebiliriz. Evet, ikinci soru, yirmi birinci sorudayız.
Bir kenarının uzunluğu x santimetre ve çevresi elli santimetre olan bir dikdörtgenin alanının şu şekilde ax eşittir x çarpı yirmi beş eksi x şeklinde sıfır ile elli arasındaki x değerleri sıfır ile elli arasında fonksiyonu ile verilebileceğini gösteriniz diyor. Şimdi bir tane dikdörtgen çiziyorum. Verilen bilgiler, bir kenarının uzunluğu x'miş. Mesela şurası x olsun. Çevresi elli olduğuna göre çevresi elli olduğuna göre ne yapacağız? Ee, şu şekilde buraları da y diyelim mesela. iki x ile iki y'yi topladığımda elli olduğuna göre bu y'lerin ne kadar olduğunu hesaplayalım önce. iki y eşittir elli eksi iki x'ten. Her iki tarafı ikiye bölersem eğer y eşittir ne olur? elliyi ikiye böldüm yirmi beş, ikiyi iki ile sadeleştirdiğimde de x oldu. O zaman buralarda ne kadar olacak? Uzun kenarlarımız yirmi beş eksi x birim olacak. Burası da ne olacak? Burası da yirmi beş eksi x birim olacak. E şimdi bize dikdörtgenin alanını biz nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı çarparak buluyorduk. O zaman biz alanını gerçekten de x ile yirmi beş eksi x'i çarptığımızda elde edebiliriz. Bunu da fonksiyon olarak bu şekilde gösteririz. Bakın şöyle ax eşittir kısa kenar x çarpı uzun kenarda ne bulduk? yirmi beş eksi x bulduk. Ve bunu göstermiş olduk fonksiyon olarak. yirmi ikinci sorumuzdayız. Üstü açık bir kutu, kenar uzunluğu kırk santimetre olan kare şeklindeki bir kartondan oluşturulacaktır. Öncelikle bu kartonun köşelerinden kenar uzunluğu x santimetre olan dört kare kesilip çıkartılıyormuş. Şuralar kesilip çıkartılıyormuş. Ee, sonra elde edilen dört kanat tabanı kare ve yüksekliği x olacak kutunun yanal yüzlerini oluşturmak üzere noktalı doğrular boyunca yukarı kaydırılıyor. Buna göre kutunun hacmini x'in bir fonksiyon olarak ifade ediniz diyor. Şimdi öncelikle oluşacak şekli şöyle bir çizersek, şöyle yaparsak, bakın şurası bizim tabanımız. Şimdi şu x santimleri yukarı doğru, yukarı doğru e, ne yaptı? Yükseklik oluşturdu. O zaman bizim yüksekliğimiz ne oldu? Şuradaki x'ler oldu. E, o zaman tabanımız ne kadar olur? Şu uzunluğumuz. E, x buradan gitti, x de buradan gitti. İki tane x gitti. Neyden? kırktan iki x gitti. O zaman bizim taban, e, bu dikdörtgenler prizmasındaki tabanımız da kırk eksi iki x oldu. Tabanının bir kare olduğunu söylediğine göre o zaman şu kenarda kırk eksi iki x olacak. Tabanı kare.
Ee, yüksekliği de x santim olan bir dikdörtgenler prizması. Bunun hacmini istiyor bizden. E, bunun hacmini bir fonksiyon olarak ifade etmemizi istiyor. Fx eşittir diyorum. Fx eşittir. E, hacim nasıl bulunuyordu? Taban alanı çarpı yükseklikten bulunuyordu hacim. Taban alanı çarpı yükseklikten hesaplıyorduk. Taban alanımız tabanımızda bir kare olduğu için kırk eksi iki x'in karesini alıyorum. Karenin alanından çarpı yüksekliğimiz de kaç birim burada? X birim. O zaman biz hacmi bu şekilde fonksiyon olarak ifade edebiliriz. B şıkkında ne diyor? Oluşan kutunun yüksekliği beş santimetre ise hacmi kaç santimetre olur? Yükseklik beş ise, yani yüksekliğimizi x olarak kabul etmiştik. X beş olduğu zaman diyor. O zaman ne istiyor aslında bizden? B şıkkında f beşin ne olduğunu istiyor. Bunu da hesaplarsak f beşi e, şu şekli bir sileyim. X gördüğümüz yere beş yazıyoruz fonksiyonumuzdaki oluşan kutunun yüksekliği beş santimetre olduğundaki hacmini bulabilelim diye. Şurası on, kırktan onu çıkardık. otuz, otuzun karesi çarpı beşten otuzun karesi dokuz yüz çarpı beş. Bunu da çarparsak ne olur? dört bin beş yüz santimetre küp olur hacmimiz. Evet, yirmi üçüncü sorudayım. Burada bir parçalı fonksiyon var. Parçalı fonksiyonda diyor ki f fonksiyonundaki x değeri üçten büyükse bu kuralı uygula. Sıfırdan küçükse bu kuralı uygula. sıfır ile üç arasındaysa sıfır da dahil olmak üzere dört eksi üç x kuralını uygula diyor. Bakıyorum f bir. f biri bulmak için hangi kuralı uygulayacağım? bir hangi e, e, kurala denk geliyor ona bakıyoruz. bir sayısı sıfır ile üç arasına düşüyor. Bakın şurada x değeri olarak. O zaman hangi kuralı uygulayacağım? dört eksi üç x fonksiyonunda x gördüğüm yere bir yazacağım. Dolayısıyla kaç olacak? f bir bir olacak. Bir de f üçü bulalım. üçe eşit olması nerede? Bakın x diyor üçten üçe eşit ve büyükse bu kuralı uygula diyor. O zaman üçe eşit olduğunda x kare, şöyle göstereyim. X kare artı x fonksiyonunda x gördüğümüz yere üç yazıyoruz bu sefer. dokuz, on iki yaptı. Bunların toplamını sorduğu için sonucumuz ne olacak? on üç olacak. yirmi dördüncü sorudayız.
Levent Canan'a aklından birden otuza kadar, otuz arasında bir sayı tutmasını, bu sayıya on eklemesini, sonucunu iki ile çarpmasını söyler. Daha sonra sonuçtan dört çıkarıp kalanı dörde bölmesini ve sonucu kendisine söylemesini ister. Yukarıdaki durumu modelleyen bir fonksiyon yazınız diyor. Şimdi Levent'in Canan'a söylediği cümleleri bir matematik diline çevirelim. Bir sayı tutmasını istiyor. O sayıyı biz nasıl ifade edelim? X olarak ifade edelim. Ee, hemen bir orayı tekrar bulayım. Bir sayı tutmasını, bu sayıya on eklemesini, on ekleyelim. Sonucu iki ile çarpmasını söylüyor. Sonucu iki ile çarpacağına göre parantez içine alıp çarpı iki diyorum. Daha sonra sonuçtan dört çıkarıp, sonuçtan dört çıkardık ve e, kalanı çıkarıp kalanı dörde bölmesini, buradan çıkardığında kalanı çıkan sonucu dörde bölmesini ve sonucu kendisine söylemesini istiyor. İşte bu fonksiyona biz ne diyoruz? Fx fonksiyonu diyoruz. Şimdi bu fonksiyonu düzenlersek eğer, fx fonksiyonu biraz daha sade bir hale getirelim. ikiyi içeriye dağıttım. iki x artı yirmi eksi dört bölü dörtten, iki x artı on altı bölü dörtten, şu dört hem iki x'e hem de on altıya etki edecek. Şöyle sadeleştirdiğimde burada iki kaldı. O zaman fx fonksiyonumuz ne oldu? X bölü iki artı on altıyı da dörde bölersek dört olur. Bu ne? Bizim e, fonksiyonumuzun sadeleşmiş, yani bu durumu modelleyen fonksiyonu yazmış olduk biz. Düzen yazdık ilk başta, sonra düzenledik, bu hale geldi. Bu A şıkkımızda. B şıkkımızda ne diyor? Bu fonksiyonun tanım ve görüntü kümelerini yazınız diyor. Şimdi tanım kümesi zaten birden otuz arasında bir sayı tutmasını istiyor. O zaman bizim B şıkkındaki, şurayı bir temizleyeceğim. Fonksiyonumuzu tekrar buraya yazıyorum. Neydi? X bölü iki artı e, kaç demiştik? dört demiştik. Bu fonksiyonumuz A şıkkının. Şimdi B şıkkında diyor ki tanım kümesini yazın diyor. Tanım kümesi dediğim gibi birden otuza kadar sayı arasında sayı tutmamızı istediği için birden otuza kadar. Görüntü kümesini nasıl bulacağım? Görüntü kümesini bulabilmek için fonksiyonda x gördüğümüz yere bir yazacağız. bir bölü iki artı dörtten şurada x gördüğüm yere bir yazıyorum. Buradan kaç olur? dokuz bölü iki olur. Görüntü kümesi dokuz bölü iki. Bir de son sınırı yazıyorum. otuzu yazıyorum. otuz yazdığımızda otuz bölü iki artı dörtten on beş artı dörtten on dokuz yapar. Bu da görüntü kümemizin aralığı. Yani görüntü kümemiz dokuz bölü iki ile on dokuz arasındaki sayılardan oluşuyormuş.
Bunu da bu şekilde ifade ederiz. Bu da B şıkkı. C şıkkında Canan'ın Levent'e söylediği sayı on ise Canan'ın aklından tuttuğu sayı kaçtır diyor. Şimdi yani bütün bu işlemleri yaptıktan sonra yani işte ne bileyim ne dedi? Bir sayı tutmasını söyledi, on ekle dedi, sonucu iki ile çarpmasını söyledi, dört çıkar kalanı dörde böl dedi. Ve bunları yaptıktan sonra Canan'ın Levent'e söylediği sayı onmuş. Bu ne demek? Yani bu on sayısı görüntü kümesindeki bir eleman. Bize neyi soruyor? Tanım kümesindeki değerini soruyor. Aklından tuttuğu baştaki sayı nedir diye soruyor. Şu an C şıkkındayız. Bunu soruyor. O zaman ben ne yapacağım? Fonksiyonun kuralında x bölü iki artı dördü ona eşitleyerek x değerini, yani tanım kümesindeki burası x'ti, değeri bulmaya çalışacağım. Buradan x bölü iki eşittir dördü karşıya atarsak altı olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak on iki olur. Yani eğer aklından tuttuğu sayı on iki olsaydı ne olacaktı? Canan'ın Levent'e söylediği sayı on olmuş olacaktı o işlemleri yaptığında. Evet. yirmi beşinci sorudayız. yirmi beşinci sorumuzda bir fx fonksiyonu vermiş. F birim fonksiyon ise diyor. M ve N iki sıralı ikisi bulunuz diyor. Şimdi birim fonksiyonun ne demekti? Birim fonksiyonun öncelikle kuralı şöyleydi. Fx eşittir x'ti. Yani tanım kümesinde neyse görüntü kümesinde ona gidiyor demek. Yani bir ise tanım kümesinde görüntü kümesinde bire gidecek. iki ise ikiye gidecek. üç ise üçe gidecek anlamında. Kuralımız bu şekildeydi. Yani e, burada fakat fx fonksiyonunun bir birim fonksiyon olduğunu söylüyor. Fakat fx tamam ama burasının x olması gerekirken böyle daha m'li n'li bir ifadeler var. O zaman şu m eksi iki n sabit teriminin olmaması lazım burada. Sabit eğer bu bir birim fonksiyonsa. Yani x'in yanına x artı üç gibi bir şey ekleyemeyiz. Dolayısıyla m eksi iki n'yi ekleyemeyiz. Bunu sıfırlamamız lazım. Ee, ikinci olarak bu x'in başında ne var? bir var. bir x olması lazım. iki x olursa birim fonksiyon olmaz. O zaman iki katına gider. Dolayısıyla biz x'in başındaki iki m eksi n sayısında neye eşitleyeceğiz? bire eşitleyeceğiz. Bu iki bilinmeyenli denklemden şurayı eksi iki ile çarpalım o zaman. Yukarıdaki ifade dursun. M eksi iki n eşittir sıfır ifadesi dursun. Aşağı kısmı eksi iki ile çarpıyorum.
Amacım ne? Şu n'leri bir eksi bir artı oluşturup götürmek. Eksi dört m'den bir m çıktı. Eksi üç m kaldı. Eşittir. Eksi ikiden m kaç olur? iki bölü üç sayısına ulaşırız. iki bölü üç olur. Evet, m sayısını bulduk iki bölü üç olarak. Bizden hem m'yi hem n'yi istiyor. Götürüp herhangi bir denklemde mesela şu ifadede m gördüğüm yere ne yazacağım? iki bölü üç yazacağım. Şurada yazıyorum. Bakın iki m eksi n eşittir bir ifadesini alıyorum. M gördüğüm yere ne bulmuştuk? iki bölü üç bulmuştuk. Onu yazıyorum. dört bölü üç eksi biri bu tarafa aldım. N'yi karşıya gönderdim. Şurayı çarptığımda n kaç olur? bir bölü üç olur. O zaman m'miz iki bölü üç, n'miz kaçmış? Birisini iki bölü üç, birisini de bir bölü üç bulmuş olduk M N ikilisini. yirmi altıncı sorumuzdayız ve son sorumuzdayız. Burada da A ve B kümeleri vermiş. E, F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlıymış ve fx fonksiyonun burada kuralını vermiş olduğuna göre F sabit fonksiyon mudur? Sabit fonksiyon ne demek? Sabit fonksiyon tanım kümesindeki bütün elemanların, mesela buradaki tanım kümesi ne? Eksi bir, sıfır, bir. A tanım kümesindeki bütün elemanların B'de aynı elemana gitmesi gerekiyor sabit fonksiyon olabilmesi için. Onu da nasıl gösteriyorduk? Fx eşittir C şeklinde gösteriyorduk. Yani ben bu sayıları fonksiyonun kuralında x gördüğüm yere yazdığımda aynı sayıya eşit olursa o zaman sabit fonksiyondur diyeceğim. Hemen bakalım sabit fonksiyon muymuş diye. Şimdi f eksi biri yazıyorum önce. X gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Şu fonksiyonun kuralında. Eksi bir eksi eksi birin kübünden tekrar eksi bir gelecek. Artı bir dediğimizde şurası artıya dönüştü. Şunlar birbirini götürdü. Cevap ne? bir. Eksi bir neye gidiyormuş? bire gidiyormuş. Şimdi sıfıra bakıyoruz. F sıfır eşittir. sıfır yazdığımızda sıfır eksi sıfır artı birden o da ne çıktı? bir çıktı. O zaman sıfır da bire gidiyormuş. Bir de F, F bire bakalım. Şuradaki bir sayısı kaça gidiyor diye bakıyoruz. bir yazıyoruz x gördüğümüz yere artı birden şunlar birbirini götürdü. O da neye gidiyormuş? bire gidiyormuş. Hepsi sabit bir yere gittiğine göre o zaman nasıl bir fonksiyon? Sabit fonksiyondur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu sayfadaki sorularımız bitti. Bir sonraki sayfada tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.